E, bu Yemen olayı e, bizi hayretlere düşüren bir olay değil. Büyük Orta Doğu Projesi aslında yirmi iki İslam ülkesinin e, Amerika Birleşik Devletleri tarafından işgali e, ve de istediği şekle koymasıdır. Şimdi sıra Yemen'e geldi. Onu e, efendim ortaya koyuyorlar. Burada kullandıkları devlet, devletler Sünni devletler. Yani Şii-Sünni ayrılığı adı altında işte Yemen'i işgal edecekler. Olaya bu gözle bakmak lazım. Çeşitli sebepler olabilir ama asıl sebep A B D'nin bu bölgeyi işgalidir. İşte petrol sebebi koyabilir. Efendim az evvel Babül Mendeb Boğazı'nı sebep olarak koyabilir. Ki malum ticaret dünyasının en mühim boğazı burası. Ama bunların hiçbiri değil. Asıl sebep Büyük Orta Doğu Projesi'dir. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu coğrafyayı tamamen eline almasıdır. İşin garip tarafı, burada ilk defa coğrafyayı satan, e, senelerce İslamcı diye bildiğimiz insanlar, e, şeriatı getireceğiz diye propaganda yapan adamlar, Müslümanı ve İslam coğrafyasını ilk defa arkadan vuran da bunlar. Bunu böyle görelim. Ha buna rağmen bu insanlar biz eski görüşümüzde sabiti kademiz şeklinde bir iddiaları da varsa e, ayet-i kerimede Cenab-ı Hak lime tegulûne mâ lâ tef'alûn beyanıyla bir karakteri ortaya koyuyor. Yapmayacağınız şeyi niye söylüyorsunuz? Bu münafık karakteridir diyor Allah. Anlatabildim mi? E, yapacaksanız hodri meydan. E, gerekçe efendim Şiilermiş. Ya Şiiler İmam-ı Azam'ın, mesela Türkiye için ben söyleyeyim. Efendim Zeydiler İmam-ı Azam'ın zaman zamanında destek verdiği, güç verdiği, parayla desteklediği bir hem dini hem siyasi harekettir. Zey, İmam-ı Zeyd, İmam-ı Azam'ı çok sevdiği bir imamdır. Ehl-i Beyt'tendir. Ve onun bütün görüşlerine İmam-ı Azam e, intisap etmiş, hiçbirini inkar etmemiştir. Eğer sen Zeydiler Şiidir diye buna karşı çıkıyorsan, ya İmam-ı Azam ehli sünnet buna, <laughs> buna karşı çıkıyorsun demektir. Burada bir ispat da var. Değil mi? İmam-ı Azam Sünni değil.
Bunun ispatı bu. Niye? Sünnilik benim az evvel İbrahim söyledi. E, bu görüş bana aittir. E çünkü çok iddialı bir görüştür. Benim dışımda da kimse bunu iddia edecek cesarete sahip değildir. Sünnilik İslami bir akım değildir. Uydurma, Yezid'in, Muaviye'nin akımıdır. Ve bunların her ikisinde sonu bellidir. Bunu böyle bilesiniz. Anlatabiliyor muyum?
Hocam İmam-ı Azam'ın hiçbir kaynağında zaten Sünni kelimesi geçmiyor.
E, Sünni değil ki yesin canım. İmam-ı Azam Ehl-i Beyt davasında şehit edilen ilk insandır. Hapsedilen İmam-ı Şafii on beş yıl kuyuda hapsedildi. E, Sünni diyoruz, Ehl-i Beyt davasından hapsedildi. Hani böyle bir şey yok. Yani bunların Sünnilik diye bir yol yok zaten.
Evet.
Ben beş senenin üzerinde zamandır şunu diyorum. Bir tek ayeti kerime göstersinler, kıyamet sabahına kadar ayaklarının suyunu içelim. Vay, böyle bir yol varmış, bizim haberimiz yok diyelim. Böyle bir şey yok. Bir yol var, ayet yok. Bir yol var, hakkında hadis-i şerif yok. Bu hak. Bir yol var, onlarca ayet var, yüzlerce hadis var, bu batıl. E bu kadar yani yanlış, saçma bir şey olabilir mi? Anlatabildim mi? Şimdi demek istediğim şu. Bu dünya işgal edilmek istendi. Şu veya bu gerekçeyle Amerika Birleşik Devletleri e, bu oyunu oynadı. Efendim Suud'a arka güya çıkıldı. Yani Suud'un geçmişte İran'daki olaylara karşı takındığı tavır ortadadır. İran olaylarında tamamen yan yatmış, Amerika'ya teslim olmuştu. E nereden bu delikanlılık tuttu onu da kalktı, Yemen'e bir saldırı yapıyor. Uçak e, e, saldırısı yapıyorlar. Sonra şunu hiç hatırınızdan çıkarmayın. Bu hareketlerine kadar baskıcı olursa olsun, dünyada hiçbir hareket havadan sona ermemiştir. Yakarsın, yıkarsın ama en sonunda savaşı kazanacak olan piyadedir. Yani karaya basan askerdir. Şimdi bu delinenlere, şöyle oldu böyle diyenlere bakmayın. Sonunda eninde sonunda Suud kendi çöplüğüne çekilmek mecburiyetinde kalacak. Bak Hasan Nasrallah bir konuşma yaptı. O adama dikkat edilsin.
Size ben bütün gönlümle söyleyeyim. Bunların tamamı Hasan Nasrallah'ın önünde bir lokma e, taamdan başka olamazlar. Hasan'ın önünde. Şimdi kalkıyor Türkiye, sen ne adına destek veriyorsun ki Suud'a? Söyle bakalım. Ne adına veriyorsun? Onu söyle. Yani bu bölgenin mezhebi İmam-ı Azam'ın mezhebine yakın. Yezidilik, Zeydilik mezhebi. Neye karşı buna çıkıyorsun? Suriye'de muvaffak olamadılar. Şimdi intikamını Yemen'den alacaklar. Bu mümkün değil ki. Nasıl alacaksın? Almaları mümkün değil. Ha bu bir, iki, üç e, şu anda Suriye Rusya'nın büyük bir birliğini davet etti. Bunların aslında kendi kendilerine oynadığı da bir oyun var. Rusya'yı da o toprağa asker olarak Suriye getirdiği zaman İslam dünyasının bilhassa Şii kanadı hayatları garanti altına alınacak. Bunda hiç kuşkunuz olmasın. Anlatabildim mi? Ha şimdi e, Amerika şu ana kadar yapamadığını yaptım diye gösterebilmek için tiyatro oynuyor. Amerika hiçbir şey yapamaz. Bunu kafanıza koyun. Hiçbir şey yapamaz. Yapması da mümkün değil. Hayatını kan, gözyaşı, ölümle efendim donatan bir milletin insanlığa verecek hiçbir hizmeti olamaz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sen kıtalar arası hakimiyete sahipsin. E, kalkıyorsun, öldüreceksin, yok edeceksin. Yani şimdi Rusya'nın takındığı tavırla bunu mukayese edersek niye oraya hiç girmiyorsunuz? Rusya ile bunun arasında dağlar kadar fark var. Rusya dendi mi şimdi insanın aklına demokrasi, insan hakları geliyor. Amerika dendi mi gözyaşı, ölüm, kan geliyor. Öyle değil mi? E peki bu dünya bunu seyrederken aptal mı? Amerika'nın yanında olsun. Yani bu mantıkla ha onların ahlakı da onları destekleyene geçiyor. Türkiye'nin nedir düştüğü bu hal? Sen nesin, necisin? Niye bu kadar efendime söyleyeyim canhıraş ileri atılıyorsun? Sana ne? Senin bir menfaatin mi var burada? Suriye'de atıldın, gördün, aldın boyunun ölçüsünü. Öyle değil mi?
Evet.
E burada almayacak mısın?
Her türlü desteğe hazırız diyoruz, diyor Türkiye.
Ne, ne desteği verecek? Hadi sen erkeksen Süleyman Şah Türbesi'ni, neydi o terör hareketi? Onun zilletinden korusaydın. Niye korumadın?
IŞİD, IŞİD.
Aldın kaçı, IŞİD'den korusaydın. Lan bir IŞİD terör hareketinden sen bir devletin banisi olan insanı koruyamadın. Aldın İran'a teslim ettin. P K K'ya dedin ki bunu benim adıma koruyun.
Şimdi Yemen'i kurtaracaklar şimdi.
Öyle.
Kendi Türk...
Ne Yemen'i kurtaracak ya? Kendisi yem olacak. Niye sen durup dururken başını ağrıtıyorsun? İran'la karşı karşıya geliyorsun. Hasta mısın sen ya? İran'ın dokuz yıl devam eden bir savaş tecrübesi var. O kadar teknik silahları var. Her türlü bombayı imal etmiş. Uçağı yapmış. E şimdi dünya bunun atom bombası var yok. Bunun münazarasını, münakaşasını yapıyor.
Evet.
Dertsiz başını derde niye sokuyorsun sen?
Yani İran'dan çok sert açıklamalar geldi bugün.
E gelir tabii. Niye dertsiz başını derde sokuyorsun? E geçmişte millet, vatan, millet, devlet derdin canını verirdi. E şimdi diyor millet niye ben vereyim canımı diyor. Ben canımı veriyorum diyor. Adam onu diyor bedavaya gavura veriyor. Satıyor. Bana hiçbir şey kalmadı diyor. Enayi miyim diyor. E bugün madenler elimizde mi? O topraklar elimizde mi? Bedava fiyatına bunları elimizden çıkardık. Yani milleti aptal yerine koydun, hiçbir şey görmüyor. Bir de senin dediğine itaat edip tabi olacak. Böyle bir şey olamaz. Kısaca şunu demek istiyorum. Bu bir Orta Doğu projesi uygulamasıdır. Ama ne kadar propaganda yaparlarsa yapsınlar, sonunda hüsrana uğramak mecburiyetinde kalacaklar.